Kadın erkek temelli bir dünyada, eşitlik temeline dayalı bir dünyada yaşamış olsaydık acaba dünya nasıl olurdu diye tasavvur ettiğinizde bambaşka bir dünyanın olacağını hemen söyleyebiliriz. Ama insanlık tarihinin başından bu yana kadın erkek eşitliği konusunda çok yavaş yol alıyoruz. Pek çok konudaki hızımız kadın erkek eşitliğine gelince orada biraz yavaşlıyor. Mesela biraz önce beş dakika öğrendiğim bir gerçek beni de çok ürpertti. Bu hızla devam ederse dünya yüz otuz dört yıl sonra kadın erkek eşitliği sağlanabilecek. Bir asırdan fazla bir zamandan bahsediyoruz. Böyle bir zamanımız yok. Dolayısıyla kadın erkek eşitliği tamamlanmadığı takdirde toplumumuzun yarısı hem faydalanamaz durumda oluyor hem de gerçekten potansiyelinden yararlanamıyoruz. Düşünün, yüzde elli elli kadın erkek dengesi sağlandığı takdirde bir işletmedeki verimlilik artışının ne kadar yüksek olacağını tahmin edebilirsiniz. Türkiye'ye gelince, Türkiye'deki durum çok daha kötü elbette. Türkiye'de biliyorsunuz kadınların iş yaşamına katılımı yüzde otuz seviyesinde. Daha kötü bir veri söyleyeyim. Eğitimli kadınların iş yaşamına katılım oranı daha düşük. Yani normal e, kadınlar profilinden ayrı bir özelliği de var. İşte bütün bunlar aslında bizim üzerinde çok durmamız gereken sorunlar. Dünyada da kadın erkek eşitliği konusunda çözülememiş alanlar var, problem alanları var. Ama dünyada bazı ülkeler, örneğin Nordik ülkeleri bu meseleyi çok hızlı biçimde çözüyorlar. Baltık ülkeleri keza bu problemi çözüyorlar. Uzak Doğu'da da bu işi çok iyi çözebilen ülkeler var ama Türkiye'nin yapması gerekenleri konuşacağız. Türkiye'nin yapması gerekenleri konuşabileceğimiz bir isim var. Neslihan Ulak bizimle birlikte LEAD Network Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. Davetiniz için teşekkür ederim.
Ne demek? Bize biraz kendinizden bahsedin. Bir kişisel C V'nizi bizimle paylaşırsanız sonra LEAD Network'ü konuşacağız.
Tabii ki. Ben e, küçük esnaf bir babayla ev hanımı bir annenin e, tek çocuğuyum. Abim vardı, kaybettik rahmetli. E, ve kolejde okudum, Robert Kolej, Boğaziçi İşletme. İzmit'ten İstanbul'a taşındık. Arkasından e, girdiğim uluslararası ilk şirketimde on dokuz sene e, finans, tedarik zinciri ve satış yaptım. Yine onun arkasından bir dünya devi çikolata ve kakaoda dört senelik bir genel müdürlük tecrübem var. Son olarak da şimdiki şirketim La Lorraine Türkiye, Kafkasya ve Orta Asya'nın da yönetim kurulu başkanı olarak hayatıma devam ediyorum. Evliyim, bir tane Ömer adında on dört yaşında oğlum var.
Allah bağışlasın. E, yaptığınız kurabiyeler bu arada çok iyiydi.
<laughs> Afiyet olsun.
Gönderdiniz, arkadaşlarla paylaştık. Herkes yedi ama yani bayıldılar böyle.
Afiyet olsun.
Hakikaten doyumsuz bir lezzet. Onu yeri gelmişken söyleyeyim. Çok teşekkürler bu arada jestiniz için.
Ne demek?
Şimdi bize biraz Lead Turkey'den bahsetmenizi istiyorum.
Tabii ki.
Nasıl bir oluşum ve işte neler yapıyorsunuz? Nedir hedef? Sonuç olarak yani mesela faaliyetlerin yürümesinden dolayı bir memnuniyet var mı? Örneğin sizi memnun eden bir tablo var mı?
Şimdi siz demin süper bir veri verdiniz ya, yüz otuz dört yıl.
Evet.
Ee, beş nesil demek bu.
Doğru, tabii.
Yani ne kadar e, uzun bir zaman, evet demek ve bu hızla gidersek.
Beş kuşak boyunca eşitliği yakalayamayacağız.
Ve bir soru daha dediniz ki, tasavvur ediyorum dünya eğer e, eşit ilerlemeyle devam etseydi dünya nasıl olurdu? Bu Neslihan'ın hipotezi.
Evet.
Bence bu kadar kaynaklar erken bitmezdi. Sürdürülebilirlik şimdi değil mi? Bütün hepimizin konusu, iklim değişikliği hepimizin konusu.
Bravo, tabii.
Bence doğanın aslında hiçbir zaman dengesinin bozulmadığı, Çin bir denedi bunu biliyorsunuz, bir erkek çocuğu kız çocuğu olayına müdahale etti. Bir tek o bozdu ama dünyada doğa elli elli devam ediyor kadın erkek oranı başlangıçtan beri.
Evet, tabii. Elbette, tabii.
Biz bu dengeyi korusaydık ben bugün bu yaşadığımız küresel birçok problemin aslında bu seviyede olmayacağını düşünüyorum. Çünkü nerede denge? Orada verimlilik, demin siz ona da atıfta bulundunuz.
Elbette.
Biz Lead Network Türkiye olarak aslında global bir vakfın Türkiye'de kurulmuş bir derneğiyiz. E, iki bin on beş yılında faaliyetimizi kesinlikle S T K'yız.
Bir sivil toplum örgütüsünüz.
Aynen.
Toplum yararına çalışıyorsunuz ve karşılıksız.
Evet, evet kesinlikle. Biz bir gönüllüler hareketiyiz. E, gönüllüler için gönüllüler hareketiyiz. Hatta kendimizi aynen böyle e, ifade ediyoruz. Ve e, memnuniyetle söyleyebilirim ki gerek dünyada gerek Türkiye'de bu konuda, yani kadın istihdamı konusunda çalışan çok dernek, S T K veya oluşum var. Bizi onlardan ayıran sektör odaklı olmamız Ali Bey. Biz sadece perakende ve tüketim ürünleri sektörüne odaklıyız. Bunu da önemsiyoruz. Çünkü geniş yelpazede de çalışılabilir.
Evet.
Ama hepimiz birer akarsu gibi aslında aynı okyanusa e, gidiyoruz.
Doğru.
Biz e, dünyadaki, yani Avrupa'daki kurulmuş vakıfla beraber bunları konuşurken sektör odaklı olmanın verileri takip etmek, veri odaklı olup dediniz ya hani sizi memnun ediyor mu?
Evet.
İşte o verilerde bir gelişim görüyor musunuz? Kendimizi ölçebilmek, o sektörlere geri dönüp sonra da besle, geri besleme verebilmeyi amaçlıyoruz. E, bu iki sektördeki kadın yeteneklerin önce kendilerini fark edip, bu konunun farkındalığına ulaşıp, çalıştıkları kurumların da yine aynı şekilde bu konunun farkındalığıyla adımlar atmasını sağlayıp, e, birbirinden öğrenen bir organizasyon, bir network oluşumuyuz.
Tabii.
yedi senedir dernekleştik. Bu yedi senede ben çok memnunum. Kurucu üyelerden birisiyim.
Öyle mi?
E, dördüncü dönem
Yani yüz güldürücü sonuçlar alıyor musunuz?
alıyoruz. Şöyle ki, e, tabii ki bir kere bunu sağlayabilmek için bazı araçlar ortaya koyduk.
Mesela birkaç örnek verin lütfen.
Bunlardan bir tanesi ismimizde network var. Network bilgi kadar önemli çünkü bilgiye eriştiğiniz en önemli şey biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, kadınlar da bu networkleşmeyi Biraz geç öğrendiler ve hala öğrenme yolculuğundalar. Hani bunu erkekler avcıydı, kadınlar evdeydi diye de bağlayabilirsiniz <laughs> haklı olarak. Ama iş hayatında olmamak, yani bu tecrübeyi edinmemeye de bağlayabilirsiniz. Dolayısıyla biz her ay bir kere kahvaltı düzenliyoruz. yüz beş tane Türkiye'de kurumsal üyemiz var, partnerimiz var.
Hepsi de dev şirketler tabii.
Dev şirketler, bin beş yüz tane, e, üyeye ulaştık.
Binlerce kişinin çalıştığı.
Evet, aynen tabii. Arka planda öyle. Hani ben aktif bize katılımı söylüyorum tabii. Ee, yani Türkiye'nin en büyük perakendecileri, en büyük üretimcileri, tekstil firmaları, e, herkes eksik olmasınlar, gönüllü olarak bizle beraber yürüyorlar.
Hepsi sizin üyeniz. Evet.
E, bu kahvaltılarda ev sahipliği yapıyorlar ve bir kere birbirimizden öğrenip ilham alıyoruz. Yine başka bir, e, başlangıçtan beri sürdürdüğümüz mentoring programımız var. Yine Türkiye'de çok mentoring var ama özellikle biz orta ve üst düzey kadının yolculuğunda onu desteklemeyi amaçladığımız için hem veri odaklı mentoring yapıyoruz hem de gerçekten mentorlarımız Türkiye'nin çok kıymetli C E O'larından oluşuyor. Bir kez daha hepsine burada sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Üçüncüsü, bu Türkiye'de bir ilktir. Koç Üniversitesi ile bir mini M B A programı hazırladık.
Evet.
Ee, bu bir M B A programından nesi farklı? Yani çeşitlilik, hakkaniyet ve kapsayıcılık konusunda, e, farkındalık derslerini de içeren Koç Üniversitesi'nin çok değerli hocalarının bizimle birlikte çalışıp oluşturduğu özel bir program. üç senede, e, yanlış söylemeyeyim, yaklaşık elli tane mezunumuz oldu. üç yüz kadına da mentorluk programımızla dokunduk. Bu sene yeni açtığımız, şimdi herkesin derdi, sizin programlarda da ara ara değiniyorsunuz. Gen-, Jenerasyon Z, Gen Z'yi nasıl elimizde tutacağız?
Evet. Evet.
Onları nasıl memnun edeceğiz? İşe başladılar, nasıl bizle beraber yolculuklarını devam ettirecekler? Nasıl bir liderlikle onlarla birlikte çalışabilmeliyiz? Ee, bu konuda da bir kendi içimizde grup oluşturduk. O grup, e, özellikle yine üyelerimizden birinin araştırmalarıyla desteklenerek dünya bacağı da var, Avrupa bacağı da var. Bu genera-, jenerasyon Z'yi bizim içimizde biraz biz buna next jenerasyon, yani bir sonraki jenerasyon diyoruz. yirmi beş otuz beş yaş arasındaki grubu anlamayı, kadın liderleri şimdiden yetiştirmeli, bu havuzu oluşturmayı, çünkü bir de şöyle bariyerler oluyor işte, yedi onuncu seneye gelince kadının başta Türkiye'de olmak üzere özellikle bu tarz kültürlerde ev bakımı, çocuk bakımı, ilerleyen yaşlarda yaşlıya yani anne babaya bakımı, aslında adı konulmamış büyük bir bakım sorumluluğu var.
Doğru, tabii.
İşte bu gibi yerler cam tavan dediğimiz bariyerleri oluşturuyor. E, bu konuları da içeren çalışmalar yapıyoruz. Çok yeni olarak da geçen sene lansmanını yaptığımız, bu sene, e, format olarak da çok kullanışlı hale getirdiğimiz, bunu da işte öğrenen organizasyon diyor, diyorum ya, baktık şimdi içimizde dev şirketler var, bu yolculukta belki çok iyi yerde, daha orta ölçekli ya da yolculuğa yeni başlayan üyelerimiz var. Toplumsal cinsiyet eşitliği kılavuzu diye bir yol haritası yine gönüllülerimizle birlikte hazırladık.
E, bu harita altı modülden oluşuyor ve siz mesela diyorsunuz ki ben şirketimde bu işe ilk defa başlayacağım.
Evet.
Stratejisini nasıl koymalıyım?
Tamam.
Ondan sonraki adımım ne olmalı? İnsan kaynakları, kültürel politikalarım ne olmalı? Bu konuda en iyi örnekler, best practice denen neler var? Gibi gibi altı modülde bu yolculukta size eşlik ediyor. Bu önemli bir ürünümüz ve üyelerimize sunuyor olacağız. Dolayısıyla bütün bunlara bakınca e, Lead Network Türkiye olarak e, yedi senede dernekte gerek rakam, gerek bütün bu faaliyetler perspektifinde, gerek de üyelerimizden aldığımız geri bildirimler ve gerekse de e, özellikle satış, tedarik zinciri gibi bu farkındalıklar sayesinde aslında kadının e, istihdamda yerinin bu şirketlerde bile düşük olduğu, seviyesinin düşük olduğu yerlerde memnuniyetle belirtmek isterim ki yukarıya doğru rakamlar e, ilerledi, ilerliyor ama yetmez. Tabii ki Türkiye'de kadın istihdamı yüzde otuz, e, bunu yukarıya çıkarmak istiyoruz.
Tabii. Şimdi bizi mesela diğer ülkelerle kıyasladığınızda, örneğin tabii Müslüman ülkelerle kıyaslayacağım şimdi.
Evet.
Bunun bir e, Müslüman geleneklerine bağlı bir durum olmadığını kanıtlayacağım size.
Buyurun.
Mesela Malezya, Müslüman bir ülke, kadının iş yaşamındaki oranı yüzde elliye yakın.
Evet. Evet.
Endonezya öyle, yani dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi, orada da yüzde elliye yakın.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu tarafa geliyorsun, işte Mısır, Pakistan, Bangladeş, Afganistan falan buralarda birdenbire kadınlar işte yüzde yirmilere kadar, Nijerya'ya indiğiniz zaman yüzde on on beş civarında falan.
Evet.
Hoş gerçi bunun mesela Uzak Doğu'da da yansımaları var.
Evet.
Japonlar da mesela kadınlara çok fazla yer vermiyorlar. İşte Şinto dinindeler.
D.
Yani işte tek tanrılı bir din sayılmaz o.
D. Evet. Evet.
Panteist aslında.
Evet.
Orada da böyle bir şey var. Demek ki kadınlarla ilgili durum dinle çok bağlantılı değil.
Değil.
Daha çok kültürle bağlantılı.
Kesinlikle doğru tespit.
Eğer kültürel motiflerle desteklenirse kadınların iş yaşamında yer alması mümkün olabilir. Yani Japonlara sorduğunuz zaman öyle diyor. Biz böyle gördük diyorlar. Yani bir şeyden kendilerini bağlayan bir kuraldan değil, böyle gelmiş böyle gider diye düşünüyorlar.
Onlar kota falan koydu. otuz yıl boyunca uğraştılar ki kadının istihdamdaki yerini.
Evet.
Çünkü şimdi bu romantik bir şey değil. Birincisi bu bir fırsat eşitliği ve insani bir hak.
Doğru.
Birincisi bu, bunu masaya koyalım.
Tabii.
Ama ikincisi bunun ekonomik arkasında bir e, modeli var.
Elbette.
E, bunu destekleyen veriler var. Yani dengenin oluşturulduğu icra kurulları, yönetim kurulları, şirketler kesinlikle daha başarılı. Ve o Norveç başta verdiğiniz örneklerde zaten bu kanıtlanmış durumda. Asya'ya gelince Japonya özelinde e, efsanevi bir başbakanı vardı. O bu işi bir kafaya taktı, otuz sene üzerine çalıştı.
Evet, tabii.
E, bilemiyorum belki imparatorluk yönetmiş olmakla mı ilgili e, ama dünyanın bir problemi olduğu net. Sadece ülkemizin değil, kültürel notalarla ilgisi olduğu net. Ama ülkemizde birkaç rakamla sizi e, üzmek diyeceğim ama hani bunları da bilelim.
Lütfen. Yo, ben üzülmem, aksine yani kadınların...
Küresel cinsiyet uçurumu diye bir endeks var.
Evet.
Ee, yüz kırk altı ülkede Türkiye yüz yirmi yedinci. Bunun içinde ekonomik katılım ve fırsat eşitliğinde, bu çok önemli işte fırsat eşitliği yüz otuz üçüncü. İş gücüne katılım oranında yüz otuz ikinci. İşte bütün bu rakamlar, bir de deminki dünyayı söyledik, o da bir yüz otuz dört yıl. Bize yapılacak çok iş olduğunu söylüyor. Sizin gibi hem beyinde medeni, hem bu konuya gönülden destek veren, hangi sektörde olursa olsun ama medya çok kıymetli tabii ki, basın grupları çok kıymetli. Sizler o yüzden e, kanaat önderlerisiniz de. E, Bu tarz erkek destekçilerimizin de e, yanımızda olmasıyla e, açığı kapatacağız diye ümit ediyorum.
Şimdi mesela son yıllarda bu programlara davet ettiğim, konuştuğum pek çok sivil toplum örgütü, dernek, vakıf yöneticisi hemen hemen herkes kadınlarla ilgili bir şeyler yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Mesela işte kız öğrencilere burs verilmesi, kız öğrencilere öncelik tanınması, kız öğrencilere pozitif ayrımcılık yapılması gibi kontenjanlar tanıyorlar, burslar, krediler veriyorlar falan.
Evet. Evet. Evet.
Ama buna rağmen demek ki o kadar az ki bunlar, bunlar böyle okyanusta damla gibi. Eğer çok olmuş olsaydı, bazı şirketler buna öncülük ediyorlar biliyorum. Küçük şirketlerde de var bu arada Anadolu'da.
Evet.
Ama sanıyorum bunun ayrı bir bilinç seferberliğiyle ele alınması lazım ki çok hızlı gidebilsin.
Süper bir yere temas ettiniz. Biz de buna endüstrinin sesi olmak diye bir motto koyduk.
Güzel.
Şimdi endüstrinin sesi olmaktan kastımız da şu, on yedi Eylül'de bir konferansımız olacak, sizi de bekliyorum. Hakkaniyet, eşitlik, eşitlik ve çeşitlilik üzerine. Temamız da elli elli için el ele, yani her seviyede eşit temsiliyet, birincisi bunu ifade ediyoruz. İkincisi, demin bahsettiğiniz o endüstrinin sesi olma mottosuyla bütün S T K'lar da aslında sesimizi daha kuvvetli yükseltmeliyiz. Kurumsal üyelerimiz bizim için bakarsanız sesimizi daha yüksekli ve birlikte bu bileği masaya vurmalıyız. Bireysel üyelerimiz de, yani her kişi de aslında birçok kişiye dokunabilir. Ee, bir de neden böyle oluyor diye bakarsanız aslında Türkiye'de son dönemde üniversitelere baktığınız zaman kadın nüfusu yüzde elli iki, yani daha fazla.
Evet.
Havuzu da birçok şirket demin bahsettiğiniz gibi oluşturuyor. Fakat bu cam tavan ve yapışkan zemin dediğimiz iki sebepten, evet, yani bu özellikle bu yedi onuncu yıllar yapışkan zeminde de şu, sadece erkeklerde bilinç, bilinçsiz önyargı yok.
Evet, bir türlü kırılamıyor.
Kadınlarda da kendilerine karşı var.
Onların da bir resesif, çekinik yanları var tabii.
Tabii, süper, çekinme.
Evet.
Bir iş mesela, bir pozisyon açılıyor.
Bunu ben yapamam.
Araştırmalar heh, gösteriyor ki erkek yüzde altmış Ali Bey hemen başvuruyor.
Ha, pekala yapar. Evet.
Kadın yüzde yüz bütün o kutuları tıklayacak ki ona başvuracak.
Ondan sonra.
Yani bu son araştırmanın ortaya koyduğu sonuç. O yüzden tabii çok çalışacak alan var ama kültürel politikalar bunun en başı. O yüzden de endüstrinin sesi olmayı on yedisindeki konferansta bunu daha yüksekle, yüksek sesle hep birlikte söylemeyi arzu ediyoruz.
Şimdi Türkiye'de Neslihan Hanım baktığımızda sektörler itibariyle işte doktorlar arasında kadın erkek dengesi sağlanmış durumda. Eczacılarda böyle, Hastane personelinde böyle. İşte e, teknoloji ile uğraşanlar da böyle ama mühendislikte geride, şurada geride, burada geride.
Evet. Evet.
Bu galiba kadınların yani fiziki olarak bu işlere uygun olmadığı ile ilgili bir ön yargı var. Bu ön yargıdan dolayı yani üniversite sınavında tercih yaparken ya bu bölüm olmasın, bu bölüm erkek bölümü diye kadınların da bir bilinçaltı kendi kendilerine karşı bir şeyi var, bir savunusu var.
Tabii. E, çünkü bunlarla yetiştiriliyorsunuz.
Doğru.
Şimdi ben e, kariyerime finansta başladım. Çok kadın ağırlıklıydı.
Evet.
Tedarik zincirine geçtim, azaldı.
Azaldı.
Satışa geçtim. İlk bana ne dediler biliyor musunuz? Ben şimdi satıştayım, uluslararası bir şirketin.
Evet.
Karşı tarafta yine büyük e, müşterilerle konuşacağız. Ya e, karşı taraftaki satın almacı kadın, siz kadın kadınla anlaşamazsınız. Şimdi kadınların kulaklarına mit gibi bu e, onların çekinik olmasına vesile olacak, onların cesaretini kıracak da böyle şeyler söyleniyor.
Allah Allah.
Ben tabii beyaz yakayı konuşuyorum. Mavi yakada da e, fabrikaya vardiyalı bir kadın işçinin gelmesi o toplumda bir sürü şey yaratıyor.
Elbette.
Servisini ayarlayacaksınız. Ben bilirim ki çok kez eşiyle konuştuğum, yeter ki o hanımefendiyi işe alabileyim. Yani onu o istihdama kazandırabileyim. Şimdi o yüzden kadınların da kadınlara pompalanan maalesef böyle geçmişten gelen bir sürü caydırıcı e, efsaneler diyorum ben ona <laughs> var.
Anadolu'da durum nasıl? Yani mesela Ankara, İstanbul, İzmir tamam, Eskişehir, Bursa, Kocaeli evet buralarda sorun yok ama işte Kayseri'ye, Konya'ya, Elazığ'a, Malatya'ya, Van'a gittiğinizde durum nedir?
Evet, evet, evet. Şimdi şöyle, perakende de güzel atılımlar oldu. Eskiden mesela perakende de bu bölgelerde e, kadın mağaza müdürü göremezdik.
Evet.
Ama bizim kurumsal üyelerimizde ben memnuniyetle söylemek isterim ki o bölgelerde de işte birlikte hareket etmenin, birbirimizden öğrenmenin e, güzelliği bu oldu.
Çok sayıda var.
Özellikle iz düşümlerine baktığınız zaman e, kadın mağaza müdürü ve personeli e, Anadolu'da yaygınlaştı. Fabrikalarda da öyle. Yani bu işe kafayı takan üretici firmalarımız, marka sahibi firmalarımız e, lojistikte veya fabrikalarda bunları hayata geçirebildi. İstenen oranlarda tabii ki değiliz ama dünden iyiyiz. Onu söyleyebilirim.
Evet. Mesela birkaç sektör var. İşte havayolu, yani uçaklarda pilotlar.
Evet.
Mesela bir kadın pilotun sesini duyduğum zaman böyle bir hoş oluyor insan. Yani güzel bir şey geliyor.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Bunu, bunu duyduğunuz andan itibaren mesela eskiden ya, kadın uçurabilir mi falan güvensizlik gitti. O bitti.
Tabii. Tabii.
Diğer sektörlerde de var bu aslında. Yani kadınların giderek böyle iş yaşamında, işte belediye otobüs şoförlerinde az sayıda da olsa görüyoruz.
Evet.
İşte e, tramvaylarda keza görüyoruz, metroda görüyoruz, e, isparklarda görüyoruz.
Evet. Evet.
Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hakkını teslim etmek lazım, kadın erkek eşitliği konusunda ciddi bir çaba yürütüyor.
Evet. Evet.
Bunun aslında yerel yönetimler nezdinde yürütülmesi lazım. Yani merkezi hükümetin bu konuda yapabileceği şeyler sınırlı.
Tabii.
Çünkü belediyeler gerçek anlamda istihdam ederken Kriterlerini kendileri belirliyor ve verimliliğe göre çalıştıkları takdirde bence kadınlara daha fazla yer verebilirler. Son iki dakikamız.
Tamam, kesinlikle doğru. Şöyle, hem belediyeler yani yerel yönetimler, dolayısıyla S T K'lar birlikte çalışırsa demin konuştuğumuz yılları azaltabiliriz.
Tabii.
S T K'nın güzelliği de şu, gönüllülük aslında bilinçli vatandaşlık demek Ali Bey.
Doğru.
O bilinçli vatandaş olunca, sizde farkındalık oluşunca işte otobüs şoförü kadın olur mu sorusunu ya da satın almacından kadın kadına anlaşamaz sorusunu ortadan kaldıracak bir toplum yaratıyorsunuz. Son iki dakika dediğiniz için ben e, şunu söylemek isterim.
Zorlamayın. Üç de olabilir, üç dakika da olabilir.
<laughs> Peki, <laughs> sağ olun, eksik olmayın işte.
Evet.
Pozitif ayrımcılık yaptınız burada bana. <laughs> Ee, şöyle, biz Lead Network Türkiye olarak bir çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki üyelerimizle, partnerlerimizle birlikte biz sekiz tane stratejik öncelik belirledik. Demin bahsettiğimiz özellikle satış, tedarik zinciri ve yeni jenerasyon dediğimiz, Gen Z dediğimiz ekipler başta olmak üzere S T K'lar, kurumlar ve bireyler el ele verelim. elli elli için el ele diyelim. Bir kere önce her seviyede temsilde eşitliği yakalayalım.
Tabii.
Bu birinci adım. İkinci adım, çok bahsettiğiniz kültürel politikalarla da kadınların nefes almasını sağlayalım. Yani oraya sadece elli elli nüfusu koymak önemli değil. Kadının o satış teşkilatı içerisinde fabrika müdürü olduğunda veya bir perakende mağazasında nefes alarak, kendi gibi olarak, erkekleşmeden, başka bir şeye ihtiyaç duymadan, topuklusuyla, değil mi?
Bravo. Evet.
Ee, kendi, kendi, kendi istediği gibi e, yaşamasını sağlayalım.
Öyle maskülen bir karakter takınmadan tabii. Bravo. Aynen.
Tabii bu bütün bireyler için geçerli bu arada.
Elbette.
Ama tabii biz kadın e, üzerine çalıştığımız için özellikle onun altını çiziyorum. Onun için de elli elli için el ele diyoruz. E, basını, sizler gibi liderleri aramızda görmeyi çok isteriz. E, desteğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Kalkmayın lütfen. Neslihan Ulak'la konuştuk. Lead Network Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı kadın erkek eşitliğini konuştuk. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansa tekrar karşınızdayız.